Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle hızlıca bir teknik değerlendirme yapalım. Biliyorsunuz bizim için önemli olan iki tane seviye vardı. Kısa vadede beş bin iki yüz elli seviyesi önemliydi. Orta vadede ise beş bin dört yüz seviyesi önemliydi. Dün itibariyle beş bin üç yüz seviyeleri üzerinde kapatmıştık. Şu saat itibariyle de beş bin üç yüz seviyeleri üzerinde seyrini borsa sürdürüyor. Bu hafta kapanışı önemli olacak. Bakalım bu hafta beş bin dört yüze bir hamle olacak mı veya üzerine bir hareket olacak mı? Bunu takip edeceğiz. Eğer böyle bir şey olursa, çok çok e, olumsuz bir hava olmazsa beş bin yedi yüz seviyelerini takip etmeye başlarız eğer bu senaryo gerçek olursa. Daha öncesinde borsa fiyatlaması yapıyorduk biliyorsunuz. Seçim fiyatlaması yapıyorduk biliyorsunuz. Ee, beklentiler neydi? altı bin civarlarıydı, yedi bin civarlarıydı. Ama ne oldu? Sonrasında hızlıca gelişmeler oldu. İşte erken seçim açıklamaları, İmamoğlu davası. Sonra arkasından tam toparlanıyoruz derken bir de tüm Türkiye deprem şokuyla uyandı ve borsa bunları hep olumsuz yönde fiyatladı sevgili dostlar. Bu fiyatlama bitti mi? Bu fiyatlamaları şu anda yapmaya devam ediyor borsa. Yani o yaraları sarmaya çalışıyor diyebiliriz. Burada tabii ki e, devletin de desteği oldu borsa tarafında. Bunun da etkisiyle toparlamalar devam ediyor ama e, hisselerde baktığımız zaman yüzde yirmi beş, yüzde elli civarında düzeltmeler oldu. Kısa vadeli, orta vadeli düzeltmeler diyebiliriz bunlara. Şimdi önümüzde bir seçim var ve bu seçim belirsiz. Yani sandıktan kim çıkacak, kim kazanacak? Borsa bunu ne yönde fiyatlayacak? Şu an için emin değiliz. Çünkü iki tane aslında senaryo var. Bu senaryolardan bir tanesi bekle ve gör senaryosu olabilir. Diğeri de satın al senaryosu olabilir. Eğer bekle ve gör senaryosu olursa borsa yatay bir trendde devam edecektir. Seçimi bekleyecektir. Eğer satın al, evet seçim sonucu iyi olacak diye bir beklentiye girirse de tabii ki yukarı yönlü hareketini sürdürecektir. Burada yatırımcıların beklentisi önemli olmuş oluyor. Çünkü pozisyona ne yönde girecekler, çoğunluk ne yönde girecek? İşte bu önemli olacak. Bu da sanıyorum ki önümüzdeki bir iki hafta içerisinde netleşir diye tahmin ediyorum. Şimdi üç tane belirsizlik vardı. Birisi seçim tarihiydi. Bu belirsizlik ortadan kalktı. Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Seçim tarihini hemen hemen söyledi. Yani Mayıs'ta seçim olacağını söyledi. Diğer belirsizlik ise muhalefet adayının kim olacağı.
Bunun üzerine de görüşmeler başlamış gibi görünüyor. Önümüzdeki zamanlarda da muhalefette adayını açıklayacaktır diye düşünüyorum ben. Şimdi yabancı kurumların şöyle öngörüleri var. İşte muhalefet kazanırsa faizler arttırılacağı, yani sıkı para politikasının başlayacağı, ekonominin daralacağı yönde. Diğer görüşse eğer Erdoğan yönetimi tekrar kazanırsa bununla birlikte de yine genişlemeci para politikasının devam edeceği söyleniyor. Yani büyüme odaklı bir ekonominin yine devam edeceği ama bu da e, kur riskini çok fazla arttıracağı söyleniyor. Bunlar tabii ki öngörüdür. Bilemeyiz nasıl olacağını. Ama e, dediğim gibi bizim için e, seçim sonucu önemli olacak, yani yatırımcılar için. Herkes oradan çıkacak sonucun Türkiye ekonomisine nasıl bir gelecek hazırlayacağını bilmek isteyecek. Bunu da önümüzdeki seçim döneminde göreceğiz. Bakalım borsa ne yönde bunu fiyatlayacak. Dediğimiz gibi önemli seviyeler belli. iki bin, beş bin dört yüz, beş bin yedi yüz seviyeleri önemli bizim için. Bu arada da deprem döneminde de biliyorsunuz çimento ve çelik hisselerinde yukarıya yönlü sert hareketler yapmıştı. Sonra da birkaç hisse haricinde diğerleri hızlıca tekrar düzeltmeye başladılar. Yani düzeltme yapmaya başladılar. Şimdi bu yönde bir hikaye var. Tabii ki o yıkılan bölgelerin yeniden yapılması, inşası, tekrar depreme dayanıklı binaların daha da arttırılması, kentsel dönüşüm, kentsel dönüşümün artık gündeme gelmesi. Bunlar tabii ki çelik ve çimento hisselerinde, hatta G O hisselerinde de artık bir hikaye oluşturmuş görünüyor ama şu anda karar vermek için erken. Yani şimdi bu hikaye biraz uzun soluklu olacak gibi görünüyor. E, Müteahhitlerin açıklamalarına göre bu sürecin yaklaşık e, en az üç yıla yayılacağı söyleniyor. E, tabii ki bu da bir hikaye demek. Yani bunu çimento, çelik, G O firmaları nasıl fiyatlayacak? Bu işten e, kâr edebilecekler mi? Bunu işte zaman gösterecek. Şu anda bilemiyoruz yani hangi e, sektör daha ön plana çıkar. Yani e, bunu önümüzdeki dönemlerde ancak görebiliriz. Bu da biraz zaman işidir. E, seçimin borsaya nasıl bir etkisi olacak? E, bu da biraz zaman işidir. Bunu da bekleyeceğiz, göreceğiz. Tekrar yeni gelişmelerde görüşmek dileğiyle.